Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, genç yetenek Can Armando Güner'in transferinde sona yaklaşıyor. Borussia Mönchengladbach U19 takımının yıldızı olarak dikkat çeken Can Armando için Sarı Kırmızılılar 4,5 yıllık bir anlaşma sağladı. Ancak kulüpler arasındaki görüşmeler henüz tamamen sonuçlanmış değil ve transferin detayları hala tartışma konusu. Alman basını, Galatasaray'ın oyuncuyu İstanbul'a getirdiğini ancak resmi sözleşmenin henüz imzalanmadığını bildiriyor. Taraftarlar, genç oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte hücum hattında yaratacağı farkı heyecanla bekliyor. Transferde mali konular da gündemde. Borussia Mönchengladbach, Can Armando'yu serbest bırakmak için 500 bin euro talep ediyor ve oyuncunun gelecekteki satışından %25 pay istiyor. Galatasaray yönetimi ise 250 bin euro ve gelecekteki satıştan %10 pay önererek kulüpler arasında bir uzlaşı sağlamak için adımlarını sürdürüyor. Bu pazarlıklar, transferin kısa sürede sonuçlanıp sonuçlanmayacağını belirleyecek en önemli etken olarak görülüyor. Taraftarlar, kulüpler arasındaki bu gerilimin oyuncunun geleceğini nasıl şekillendireceğini merakla takip ediyor. Eğer kulüpler ara transfer döneminde anlaşmaya varamazsa, Can Armando Güner sözleşmesi 6 aydan kısa süre kaldığı için Bosman yasası kapsamında yeni sezon başında Galatasaray ile ön sözleşme imzalayabilecek. Bu durum, Sarı Kırmızılıların genç oyuncuyu yaz transfer döneminde düşük bir tazminat karşılığında kadroya katabilmesini sağlayacak. Böylece maliyetler minimuma indirilirken takımın hücum hattına yeni bir enerji eklenmiş olacak. Bu hamle, geleceğe yönelik stratejik bir yatırım olarak değerlendiriliyor. Can Armando Güner, Galatasaray kadrosuna katıldığında sadece genç yaşına rağmen oyuna getireceği dinamizmle değil, aynı zamanda hücum hattındaki çok yönlülüğüyle de fark yaratacak. Hızı, top tekniği ve oyun görüşü sayesinde takımın hücum varyasyonlarını çeşitlendirebilecek. Teknik ekip, Can Armando'nun adaptasyon sürecini hızlandırarak hem Süper Lig'de hem de Avrupa'daki hedeflerde etkili olmasını planlıyor. Taraftarlar, oyuncunun potansiyelini ve maçlardaki performansını büyük bir merakla bekliyor. Sarı Kırmızılı yönetim, transferin tamamlanmasıyla birlikte taraftarları hem heyecanlandırmayı hem de yeni sezona güçlü bir kadro ile başlamayı hedefliyor. Can Armando Güner'in Galatasaray'a katılması, genç ve dinamik bir hücum hattı oluşturulmasında kilit rol oynayacak. Taraftarlar, bu transferin hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında takımın performansını yükseltecek bir adım olacağını düşünüyor. Önümüzdeki günlerde resmi açıklamanın yapılmasıyla birlikte genç yıldızın İstanbul macerası başlamış olacak.
Galatasaray cephesinde sürpriz bir gelişme yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar, Fenerbahçe'nin yıldız orta sahası İsmail Yüksek için yoğun bir transfer girişiminde bulunuyor. Orta sahadaki oyun görüşü, top tekniği ve denge sağlayan yapısı ile dikkat çeken İsmail Yüksek, Galatasaray'ın transfer listesinde ön plana çıktı. Taraftarlar, Fenerbahçe'nin önemli bir parçası olan oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymesinin, takımın orta saha gücüne nasıl büyük katkı sağlayacağını merakla bekliyor. İsmail Yüksek, kariyerinde Fenerbahçe'de önemli bir yükseliş gösterdi. 2022-23 sezonunda Jorge Jesus yönetiminde etkileyici bir başlangıç yaptı. UEFA Avrupa Ligi'nde AEK Larnaca karşısında taraftar oylamasıyla maçın en iyisi seçildi ve milli takıma çağrıldı. 2025-26 sezonunda ise Beşiktaş'a karşı derbide attığı kritik gol, onun oyundaki etkisini bir kez daha gözler önüne serdi. Galatasaray yönetimi, bu deneyimli ve mücadeleci orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için tüm detayları değerlendiriyor. Taraftarlar, İsmail Yüksek'in takıma katılmasıyla birlikte Galatasaray'ın orta sahadaki hakimiyetinin artacağını ve büyük hedefler için önemli bir adım atılacağını düşünüyor. İsmail Yüksek, sahadaki çok yönlülüğü ve oyunu okuma becerisi ile dikkat çekiyor. Hem savunmada top kazanma yeteneği hem de hücuma katkı sağlama kapasitesi, onu Galatasaray için vazgeçilmez bir orta saha oyuncusu haline getiriyor. Teknik direktör Okan Buruk, takımın orta sahadaki kontrolünü artırmak ve maç içinde dengeyi sağlamak amacıyla İsmail Yüksek'i özellikle kadroya katmayı tercih etti. Hızı, dayanıklılığı ve kritik anlarda oyunun kaderini değiştirebilme yeteneği, genç oyuncuyu sadece bireysel performansı ile değil, takımın genel oyun anlayışına sağlayacağı katkı ile de değerli kılıyor. Bu özellikleri sayesinde İsmail Yüksek'in, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasındaki büyük hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynaması bekleniyor. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. İsmail Yüksek, 2022-23 sezonunda Fenerbahçe'de Jorge Jesus yönetiminde gösterdiği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çekti. UEFA Avrupa Ligi'nde AEK Larnaca karşısında taraftar oylamasıyla maçın en iyisi seçilmesi ve milli takıma çağrılması, onun sahadaki oyun görüşü ve mücadeleci yapısının bir göstergesi oldu. 2023-24 sezonunda ise İsmail Kartal yönetiminde takımın vazgeçilmez isimlerinden biri haline gelerek orta sahadaki etkinliğini ve oyun kontrolünü daha da artırdı, hücum ve savunma dengesini sağlama konusundaki başarısıyla fark yarattı. Galatasaray'a transferi, Sarı Kırmızılıların orta sahasına hem tecrübe hem de dinamizm katacak. İsmail Yüksek'in top kazanma yeteneği, kritik pasları ve oyunu yönlendirme kapasitesi, takımın Süper Lig'de ve Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında belirleyici bir faktör olabilir.
Galatasaray taraftarları, İsmail Yüksek'in olası transferiyle birlikte orta sahada yaşanacak değişiklikleri merakla tartışıyor. Sizce İsmail, mücadeleci yapısı ve saha içi enerjisiyle kritik maçlarda öne çıkarak takımın performansını artırabilir mi? Orta sahadaki dengeyi sağlama, top kazanma ve oyunu yönlendirme yeteneği, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki başarısını ne ölçüde etkiler? Taraftarlar, genç yıldızın fiziksel dayanıklılığı ve oyunu okuma becerisi sayesinde takımın temposunu yükselteceğine inanıyor mu? Peki taraftarlar, İsmail Yüksek'in oyun zekası ve saha içi liderliği hakkında ne düşünüyor? Onun hızlı pasları, hücum ve savunma arasındaki dengeyi sağlama kabiliyeti, Galatasaray'ın oyun stratejisini nasıl şekillendirebilir? Kritik anlarda attığı doğru adımlar ve topa hakimiyeti, takım arkadaşlarının performansını da artırabilir mi? Adaptasyon sürecinin sorunsuz geçip geçmeyeceği, genç oyuncunun sahadaki etkisini ne kadar hızlı göstereceği taraftarların en çok merak ettiği konular arasında yer alıyor. Son olarak, İsmail Yüksek'in Galatasaray'daki beklenen performansı taraftarlar tarafından büyük bir heyecanla konuşuluyor. Hücumda yaratacağı fırsatlar ve savunmada sağlayacağı katkılar, takımın hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında hedeflerine ulaşmasını ne kadar destekler? Bu transferi takımın yeni dönemdeki başarısı için bir dönüm noktası olarak görenler var mı? Taraftarlar, İsmail Yüksek'in sarı kırmızılı formayla neler başarabileceğini tartışırken, sizin görüşünüz ne? Onun takıma katılması, Galatasaray'ı şampiyonluk yolunda nasıl bir seviyeye taşıyabilir? Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.